Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Kiraztepeliler, şu gördüğünüz alan bin yüz elli bir ada doksan sekiz parsel, yüz otuz üç parsel, yüz otuz altı parselin ifraz edilmiş hali, yani taslak halinde. Yasal hale gelmesi için ne yapmamız lazım? Birlikte hareket etmemiz lazım. İstememiz lazım, talep etmemiz lazım. Bulunduğum alan Malkoç Caddesi. Şu gördüğünüz yol alanı. Mutlak ve mutlak bu caddeye göre plan yapılacak. Örneğin bin yüz elli bir ada yüz otuz üç nolu parseldeyim. yüz otuz üç nolu parsel on iki bin altı yüz metrekare. on iki bin altı yüz metrekare parselde insanlarımız ne düşünüyorlar? Şunu düşünüyorlar. Kiraztepe'de bir haklar verildi. Betona imar, ağaca imar, kömürlüğe imar, duvara imar. Böyle bir şey olabilir mi? Olmaz. Bugün, yarın, on yıl, yirmi yıl sonra şunu göreceğiz. Resmi imarımız belli kardeşlerim. Resmi imarımıza göre yüz metrekare tapumuza yüz elli yüz altmış metrekare inşaat hakkımız var. Bu imar ve inşaat hakkımız güzel. Niye güzel biliyor musunuz? Çünkü biz hisseli tapumuza bu emsali alıyoruz. Özellikle bina sahibi kardeşlerime sesleniyorum. Mutlaka her daire için tapunuzu yüz metrekare yapın. Kiraztepe'deki hakları alacağız, biz onları bekleyeceğiz derseniz saygıyla karşılarım. Ama bunun mümkün olmadığını, mümkün olamayacağını hep anlattım, anlatmaya devam edeceğim. Peki çözüm ne? Çok kolay. üç beş tane bina sahibi bir araya gelecek, parsel ifraz olacak. İstersek kendimiz yapacağız. Dilersek, dilersek de dilediğimiz müteahhit firmalara verip çok güzel oranlarla kat karşılığı harika binalar alacağız. Unutmayın kardeşlerim, bir dairenin maliyeti bugün satış fiyatının dört katı, beş katı üzerinde. Onun için özellikle yatırımcı kardeşlerime de sesleniyorum. Bakın binalara, yatırımlarınızı uzun vadeli yapın. Emlak uzmanı uyarmadı demeyin kardeşlerim.